Çok sevdim ben onu. Yaradanımdan sonra önce Yaradanım dedim, sonra seni sevdim. Senden ayrılamayacak kadar. Kara gözlerini sevdim. Bana bakışlarını sevdim. İçin için beni yakışını sevdim. Kendimden bile vazgeçtim. Ölesiye seni çok sevdim. Kara saçlarını, kaşlarını, hele manalı bakışlarını, senin gülüşlerini, namelerini, tombul yanaklarındaki gamzelerini, seni sen diye çok sevdim. Paytak paytak yürümelerini, bana ettiğin nazlarını, seni seviyorum demelerini, yanağındaki benini, seni sen diye çok sevdim. Hele siyahlar giyince sen, beyaz tenine öyle yakışıyor. Gözlerimi senden alamıyorum. Senin de bende bahtımın karası gibi seni çok seviyorum. Senin de benim de bahtımızın karası gibi seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.